Tesla ile devam ediyor.
Avrupa İlaç Ajansı Amerika merkezli Moderna firması tarafından COVID'e karşı geliştirilen aşının Avrupa Birliği sınırları içinde 12-17 yaş arasındaki çocuklar için de kullanılmasını onayladı. Moderna aşısı Pfizer, BioNTech'ten sonra Avrupa Birliği'nde çocuklara uygulanmasına izin verilen ikinci aşı oldu. Daha önce otoriteler BioNTech aşısının 18 yaş altında kullanılabileceğini açıklamışlardı. Aşı yaşının düşmesi için yapılan araştırmaların sonuçları da otoriteler tarafından yayınlanmakta. Türkiye'de aşı yaşını 12'ye kadar düşüren ülkelerden. Delta varyantı birçok ülkeyi harekete geçirdi. Yeni önlemler alındı. Yani çocukların ve gençlerin aşılanmasına başlandı. Önce 18 yaş altına inildi. Şimdi 12 yaşa inilmiş durumda. Hatta bu sınırın 9'a kadar indirilmesi yönünde tartışmalar, çalışmalar var. Kitlesel aşılama yaşı düştükçe ülkelerin genel bağışıklık oranına daha çabuk ulaşabileceği söylenmekte. Özellikle günlük hayatın devamı, eğitim hayatının sürekli olması için çocukların da hızla aşılanması gerekiyor. Birçok ülke şimdi bunu başarmaya çalışıyor.
Yapılan çalışmalarda bu aşıları 12 yaş üzerine yapılmasının çocuklarda aşı olmamalarına göre avantaj yarattığı gösterilmiştir. Bu ne demektir? Bu çocuklar aşı olmazsa, mesela diyelim ki Türkiye'de şu anda bu çocuklar aşı olmasa 1 milyon çocuk düşünelim mesela. Bunların başına ne gelir? Aşı olurlarsa neler olur diye bakılıyor. Burada da aşı olmanın çok daha avantajlı olduğu görülüyor. Yani gerek hastane yatışı azaltması bakımından, gerek ölümleri azaltması bakımından çocukların da 12 yaş üzerindeki çocukların da aşılanmasının çocuklar açısından avantajlı olduğu görülüyor. Bu nedenle zaten hem Amerika'da, Avrupa'nın birçok ülkesinde çocuk yaş grubu şu anda hani yüzde neredeyse 50'yi de geçen birçok ülke var.
Elimizdeki veri mRNA aşılarından BioNTech ile var 18 yaş altında. O yüzden de BioNTech aşısı 12 yaş üzerindeki kişilerde uygulanıyor. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri rutin uyguluyor. Buna örneğin Temmuz ortasına kadar 10 milyona yakın 12-18 yaş arası çocuk aşılanmıştı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Onun dışında Avrupa ülkelerinden İtalya, Fransa, Danimarka, İspanya %50'den fazla 12-18 yaş arası nüfusun %50'den fazlasını Aşılamıştı. Almanya Ağustos ortasında 12 yaş üzerine aşılamaya başladı. İngiltere biraz bize benziyor. İngiltere önce 15 yaş üzerine rutin aşılamaya başladı. 12 yaş üzerinde olup da altta yatan bir hastalığı olanlar için aşıyı uyguluyor. Bizde de çok yeni bu hafta içerisinde 12 yaş üzerinde uygulanmaya başlandı. Şimdi bütün bu veriler aslında hem klinik çalışma sonuçları, faz 3 çalışma sonuçları hem de gerçek hayat verileri 12 yaş üzerinde BioNTech aşısının güvenli olduğunu gösteriyor.
Delta gerçekten çok çok hızlı yayılıyor ve örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde şu pandeminin başından beri en yüksek düzeyde, en rekor düzeyde çocuk vakaları görülüyor. Tabii ki orantısal olarak da ağır hasta olan çocuklarda, yoğun bakımlara yatan çocuklarda büyük bir artış söz konusu. Tabii okulların da açılmasıyla birlikte bu daha da büyük bir sorun olacak. Bundan sonra okulları kapatmak da söz konusu olmayacağı için 12 yaş üzerindeki bütün çocuklara biz kesinlikle aşı olmalarını tavsiye ediyoruz. Yani bunun çok çok küçük bir riski var. İşte 50 binde bir oranda kalp iltihabı olma durumu söz konusu ama hemen hemen hepsi hafif geçiyor. Diğer taraftan COVID olursanız bunun riski 100 kat daha fazla.
Pfizer-BioNTech'in ürettiği mRNA aşısı veya Moderna açısından bakarsak yine mRNA aşısı yapılan çalışmalar var ve 12 yaşa kadar bu aşının etkin ve güvenilir olduğu gösterilmiş durumda. 9 yaşa kadar indirilmesi konusunda çalışmalar var. Onların sonuçları da büyük olasılıkla sonbaharın ortası veya sonuna doğru sonuçlanacak ve onları da göreceğiz etkinlik ve güvenilirlik konusunda. Orada bir sıkıntımız olmayacak. İnaktive virüs aşısı Türkiye açısından bakarsak Sinovac, yani inaktive virüs aşısı, onun da faz 1-2 çalışması 3-17 yaşta olan faz 1-2 çalışması Haziran ayında Lancet Infectious Diseases'de yayınlandı. Onun da faz 3 çalışması devam ediyor. Onu da ileriki günlerde göreceğiz ve kullanıp kullanılmayacağına karar vereceğiz.
Aşıların tıp ve biyoteknoloji dünyasında benzeri görülmemiş bir hızla geliştirilmesi, ilk başlarda toplumların gerektiği kadar bilgilendirilmemesi ve bazı süreçlerin şeffaf yürütülmemesi önceleri şüphelere yol açmıştı. Özellikle aşıların kısır yapma tehlikesi, gebe ve emziren kadınlara olası etkilerinin bilinmezliği, nadir görülen kalp kası iltihapları ya da kan pıhtılaşması gibi çeşitli yan etkilerle anestezi ve DNA değişikliği gibi söylentiler aşı karşıtlığını ilk başlarda körüklemişti. Hala da körüklemekte.
Kimi aşı karşıtları ise sosyal medyada dolaşan bilgi ve mesajların etkisiyle ya da siyasi gerekçelerle hareket etmişti. Bu konuda çok sayıda komplo teorisi de gündeme gelmişti. Bu teorilere inananlar önce virüse, sonra maskeye, en sonunda da aşıya direndi. Uzmanlara göre bu komplo teorilerinin gerçekle uzaktan yakından ilişkisi yok. Hemen hepsi büyük bir safsata ve bu durumu kullanmak isteyenler var. Hatta bunların arasında sayıları çok az da olsa doktorlar bile bulunabiliyor. Koronavirüs ve pandemi bir gerçek. Bu gerçekle her gün yüzleşiyoruz. Dünyada milyonlarca insan hayatını kaybetti. Belki sayı azaldı ama ölümler devam ediyor. Ve son dönemde ölümlerin önemli bölümü aşı olmayanlar ya da tek doz aşı olanlardan oluşuyor. Başlangıçta aşı konusunda çeşitli kuşkular vardı. Ancak bilim insanları bu kuşkuları dağıttı. Fakat hala aşıya karşı bir direnç söz konusu. Kimi aşı karşıtları sosyal medyada dolaşan bilgi ve mesajların etkisiyle ya da siyasi gerekçelerle hareket ediyor. Komplo teorileri bu konudaki en büyük handikap. Bilim insanları var gücüyle bu komplo teorilerinin doğru olmadığına insanları inandırmaya çalışıyor.
Türkiye'de geçmişe baktığınız zaman hani aşı konusunda çok olumlu yaklaşımı olan bir ülkeyizdir. Biz hep de gurur duyardık bununla. Mesela çocukluk çağı aşılamalarındaki insanlar çocuklara hani çok kıymetlidir. Herkesin böyledir gerçekten. %95'e varan bir kapsama vardır. Yani aşı şemamızı %95'ler oranında kapsama alabilmişiz, sağlayabilmişiz bunu. Buna çok güveniyorduk açıkçası. Fakat bu Covid işinde biraz bizi, beklentilerimizi açıkçası o tam karşılamadı diyebilirim. Burada esas sıkıntı olan aşı tereddütü. Yani tabii ki bir grup farklı dinamikleri olan hani aşı karşıtı olarak gruplayabileceğimiz onlar çok değil. Hani gene de tabii Türkiye için çok, %10'lar civarında. Türkiye için çok yüksek bir rakam bu. Hiç böyle bir rakam olmamıştı Türkiye'de. Ama onun dışında kalan en az onlar kadar ve belki onlardan biraz daha fazla olmak üzere bir %10-15'lik grupta aşı tereddütü yaşıyor. Bu ne demek? Bu insanlar bu aşıların etkili ve güvenli olduğu konusunda, özellikle güvenli olduğu konusunda kafalarında soru işareti var demek. Bu grup aslında uygun şekilde bilgilendirilirse aşılanabilecek grup. Bunu hedeflemek lazım. Yani onların dilinden anlayan insanlar tarafından onlar bilgilendirilmesi gerekiyor.
Aşı karşıtlığı ve aşı tereddütüyle baş etmenin en önemli yolu aslında şeffaflık.
Bilimsel bilgileri olabildiğince anlaşılabilir bir dille ve şeffaf bir şekilde bütün toplumla paylaşmak gerekiyor. Toplumlar bilimden ne kadar uzaklaşırsa aşı karşıtlığı ve aşı tereddütü de o kadar artıyor aslında. Bir diğer belki yöntem de rol model meselesi. Hani toplumda doğru rol modeller eğer aşılarla ilgili doğru mesajları verirse bunun da gerçekten çok etkisi oluyor. Hekimlerin buradaki görevi çok önemli. Şimdi ben aşı tereddütü yaşayan insanlarımızı da çok anlıyorum. Çünkü bakıyorlar bazı doktorlar, hatta bazı akademik ünvanı olan doktorlar aşılarla ilgili olumsuz cümleler kuruyorlar. Ama bunların sayısı son derece az. Genel anlamda hem bilim camiasında hem hekim camiasında aşıya karşı büyük bir güven söz konusu. Bu COVID aşıları için de geçerli. 5,5 milyar doz uygulanmış aşılardan bahsediyoruz.
Aşı karşıtlığı direnci gerçekten çok çok büyük bir sorun. Yani bu sosyal medya ile birlikte dezenformasyon, inanılmaz bir dezenformasyon var. Tamamen yalan haberler, işte yarım yamalak bilgiler vesairelerle. Bu çok büyük boyutlara ulaşmış durumda. Bence çok da büyük halk sağlığı için çok büyük bir tehdit oluşturuyor. Amerika'da bunu çok iyi görüyoruz. Güney eyaletlerinde, Florida'da şu anda pandeminin başından beri her gün yeni rekor kırılıyor. En fazla vaka ve ölümler oluyor. Aşılamanın en düşük olduğu yerlerden bir tanesi. Hastanede yatan, yoğun bakımda yatanların ölümlerinin %95'i, 98, 99'u aşısız insanlar.
Toplumun %70'i aşılama düzeyine ulaşana kadar tedbirleri elden bırakmamak gerekiyor. Hatta aşıyla birlikte maske ve mesafe hala önemli bütün dünya için. Hele kapalı alanlara girilmesine az bir zaman kala bu konular daha da özen istiyor. Çünkü bir yanda sağlık, diğer yanda hayatın genel akışının devamı söz konusu. Dünyada uzmanlar şimdi bu konuya dikkat çekiyorlar. İnsanların psikolojik olarak yorulduğunu ancak hayatın normal devam etmesi için aşıyla birlikte diğer tedbirlerin de elden bırakılmaması için uyarıda bulunuyorlar. Geçtiğimiz dönemde dünya ve Türkiye uzun süre zorunlu kapanmalara sahne oldu. Toplum sağlığı için bu gerekliydi. Aşılanan insanların sayısı arttıkça ve önlemler bırakılmadıkça durum biraz daha normale dönmeye başladı. Hayatın ve ekonominin de bir şekilde devam etmesi gerekiyordu. Bu dengenin devam edebilmesi için aşı ve tedbir ikilisini elden bırakmamak gerekiyor. Çünkü çok erken davranınca, tedbirleri bırakınca bütün dünyada olumsuz sonuçlar olabileceğini hep birlikte gördük. Bu nedenle hayatı pandemiyle birlikte normale döndürmek hepimizin elinde.
İsrail'de de çok yüksek oranda aşı yaptılar. Ne oldu? Hızlıca açıldılar. Ya oysa ki bir grup aşısız değil mi?
Evet.
Daha bulaşıcı bir varyant var. Hızlıca da enfeksiyon tekrar yükseldi. Yani sadece aşıya güvenemeyiz. Biz de aynı hatayı yapıyoruz. Sadece aşıyla olmaz bu iş. Bir tek aşıya güvenirseniz böyle işte debelenip durursunuz. İşte varyantlar ortaya çıkar. Onunla mıdır? Biz hem aşı hem diğer önlemlerle birlikte gitmek zorundayız. Başka yolu yok dünyanın yani. Bu şekilde olursa ancak enfeksiyon hani daha güvenilir bir şekilde. Mesela Almanya bence şu anda iyi gidiyor gerçekten. Hem vaka sayıları çok patlamıyor ki onlar da okulda da mesela kontrol önlemlerini çok sıkı tutuyorlar. Tutacaklar da ve korkuyorlar da aslında kış geliyor ve hani okulların açılmasıyla birlikte patlayacak.
Aşıların geliştirilmesi, çeşitlenmesi ve hızla aşı yapılması konusunda dünyada ortak bir görüş var. Yakın zamanda da ilaç konusunda yeni gelişmelerin müjdesi verilebilir. Çünkü aşılar rutine döndükten sonra tedavilerde kullanmak üzere ilaçların belli bir süre sonra kullanıma çıkabileceği konuşuluyor. Tabii ki aşılama hızının varyantları baskılaması da gerekiyor. Aksi halde dünyada yeni varyant ve dalgaların yaşanması kaçınılmaz gibi görünüyor. Pandemide kesin olan şu, yaşadığımız şey ilk koronavirüs salgını değil ve son koronavirüs salgını da olmayacak gibi. Fakat bu virüsün sürekli bizi yoklayacağı, türlü türlü zamanlarda ortaya çıkacağı yeni pandemiler yaratacağını da unutmamak gerekiyor. Dünyada muazzam güçte bir silah var, yani aşılar. Bunlar ortada. Virüsün böylece baskılanacağı, dolaşım alanının daralacağı ve tehdit olmaktan çıkacağı tahmin ediliyor. Tabii tüm bunlar dünyada aşılamanın tam anlamıyla gerçekleşmesine bağlı olacak.
Salgın bitecek, yani onu söyleyelim. Varyant tehdidi altında olmamıza rağmen yeni varyant çıksa da, üstelik aşıdan kaçan varyant çıksa da belki biraz daha uzayacak bu sefer. Hani yeni aşıların üretilip tekrar insanlara uygulanması bize zaman kaybettirecek ama salgını mutlaka insanoğlu kontrol altına alacak. Ben daha iyimser bakıyorum. Bence aşılamanın oldukça hızlı ilerlediğini gördüğüm için, bir de önümüzdeki birkaç ay içerisinde bizim bu hastalığa yakalanmış kişileri de kullanabileceğimiz ve virüsü durdurabilen, dolayısıyla hem kişiyi iyileştirip hem de etrafa bulaştırmasını 1-2 gün içinde engelleyecek İlaçlarla ilgili olumlu gelişmeler var. Son aşama çalışmalarda bu ilaçlar ve birkaç ay içerisinde kullanıma girebilirler. Önümüzdeki sene başında biz bunları yaygın bir şekilde kullanabiliyor olacağız.
Bence çok çok şanslıyız. Yani bu aşıların bu kadar kısa sürede geliştirilmesi, gerçi çok kısa sürede geliştirildi diyoruz ama bunların tabii bir 20 yıllık geçmişi var. Teknoloji o noktaya geldi. Yani o bakımdan çok şanslıyız aslında. Ve Türkiye olarak da çok şanslıyız. Çünkü dünyanın birçok ülkesinde henüz yeterince aşı bile yok. Temin bile edilemiyor. Bence yani koronayı dünyadan artık çıkarmak mümkün değil. Bu virüsle grip virüsü gibi, diğer virüsler gibi yaşamayı öğreneceğiz. O düzeye getirebilmemiz lazım ki bunu da aşılarla yapmamız da kesinlikle mümkün. O noktaya da bence yaklaştık. Yani aşıların yüksek düzeyde yapıldığı ülkelerde. Ben o bakımdan umutluyum. Yani normal hayatımıza koronanın varlığını bilerek yaşamaya devam edeceğiz.
Şu anda gerek bizde gerek dünyada bir kanıksama ve yabancılaşma durumu söz konusu. Pandemiye ve salgın hastalığa ilişkin. Yani insanlar bunu yaşamlarının bir parçası olarak kabul ettiler, kanıksadılar ve yabancılaştılar. Buna bağlı olarak da eğer çok yakın bir biçimde kendisini ilgilendirmiyorsa pandemiden uzak bir biçimde yaşıyor. Çok da aldırış etmiyor. Yani bizim günlük can kayıplarını bildirmemiz, günlük olgu sayılarını bildirmemiz, bununla ilgili haberlerin olması artık sıradan olaylar gibi. O anlamda ben bunun tehlikeli olduğunu ve bunun çok hoş olmadığını düşünüyorum ve bu yabancılaşmanın ortadan kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bununla ilgili belki farklı çalışmalar yapılabilir ki bunu devletlerden değil, sivil toplum kuruluşlarından bekliyorum.
Dünyanın koronavirüste sınavı devam ediyor. Birçok ülke kitlesel aşılamayla durumu normale döndürmeye çalışıyor. Kimi ise aşıya hala çok uzak. Aşı yaşı giderek düşüyor. Aşı yaygınlaştıkça varyantların azalacağı söyleniyor. Hayatını kaybedenler arasında aşı olmayanların sayısı giderek artıyor. Yaşadığımız bu dönemde bilim insanlarına kulak vermek, bilimsel çalışmalara çok daha fazla yatırım yapmak gerekiyor. Çünkü dünyada bugün teknolojiyle birlikte bilimsel çalışmalar fark yaratıyor, hayat kurtarıyor. Belki de pandeminin tüm dünyaya öğrettiği en önemli noktalardan birisi de bu.
Şöyle bir bilimsel gerçek var. Ne kadar az virüsle karşılaşırsanız hastalanma riskiniz o kadar düşük. Hastalansanız bile ağır hastalık geçirme riskiniz çok düşük ve hastalığı bulaştırma riskiniz de çok düşük oluyor. Dolayısıyla aslında kendimizi korumaya başladığımızda biz hem çevremizi hem tüm toplumu korumakla kalmıyoruz. Artık hani dünyayı da kurtarıyoruz salgından. Aşıdan kaçan varyantların ortaya çıkmasını engelliyoruz. Bu bakış açısını yerleştirdiğimiz zaman ben önümüzdeki yılın ortaları gibi en geç salgının sönümleneceğini ve endemik bir hastalığa artık mevsimsel grip gibi kışın artıp yazın azalan vakalarla belli grupları biraz tehdit etse de toplumun genelini tehdit etmeyen bir hastalığa dönüşeceğini düşünüyorum.
Bilimin söylediği her zaman en doğru yol oluyor. Aslında yapılması gereken de o oluyor. Çünkü onu yaptığınız zaman söylediğiniz her türlü mesela ekonomik boyutu, eğitim boyutu, insanların psikolojik boyutu her anlamda aslında en büyük faydayı oradan sağlıyorsunuz. Aslında bilimin söylediği yapılması gerekiyor. Ama ne yazık ki ikna olamıyor. Yani hem vatandaş ikna olamıyor, hükümetler ikna olamıyor ve böyle bir orta yol bulunmaya çalışılıyor. Orta yollarda maalesef çok da iyi yollar olmuyor. Ne oluyor? Bunun sonucu ne olacak? Ne kadar çok insan hastalanırsa o kadar çok insan kaybedilecek.
İnsanlar tabii ki çok çok büyük bir bunalım geçirdiler, travma geçirdiler son 1,5 yıldır. Hiç bitmeyecek gibi geliyor birçok kişiye. Bu da insanları bezdiriyor ama dediğim gibi umutlarını kesmesinler. Çünkü zaten aşılarını oldularsa tam dozlarını onlar için hemen hemen bitmiş sayılır. Biraz daha bunu ilerletebilirsek tüm ülkeyi eski normaline dönüştüreceğiz. Yani ben bundan kesinlikle eminim.
Koronavirüs salgınında yeni bir dönemdeyiz artık. Uzmanlara göre bu problem çözülür ve hızlı bir şekilde enfeksiyon alanı daraltılırsa her yıl aşıya ihtiyaç olmayabilir. İkinci olarak eldeki veriler aşıların bağışıklığı arttırdığı ve üçüncü dozların bu bağışıklığı daha da arttıracağını gösteriyor. Henüz aşılarla ilgili tecrübe bir yıl civarında ama bu çalışmalar hızla devam ediyor. Dünyanın elindeki en önemli tedbir aşı ve maske. Bu ikili çok önemli ve yaşamak, yeni normali devam ettirmek için bu ikili bir süre daha hayatımızda olacağa benziyor.
Arnika Tesla sundu.